Kız babaanne aynı dediğin gibi oldu.
Hı.
Düğünden bahsedince elindeki bardağı çat diye yere düşürdü. Eli ayağı birbirine dolandı kızın ayol.
Ben diyeyim size, bunlar evli bile olmayabilir.
Yok artık.
Bu züppe Ateş var ya, hani babasıyla ters düşmüş de bütün parayı pulu kaybetmiş. Belki de kaybetmedi. Bizim çatı katını belki garson yer olarak kullanıyor.
Kız deme.
Olur mu olur. Bir de şu Efsun denen kız var. Ne belli daldan dala konmadığı.
Babaannem doğru söylüyor olabilir. Ne belli? Ay bir de Efsun vardı, ben onu unuttum. Şimdi ben babaanneme Ateş bana evli olmadığını söyledi desem olmaz. Of, o kadar yalan diyor ki yani beni de yakacak. Babam bu yaptıklarını duysa niye samimi oldun der. Ama ben samimi falan olmadım ki. Of, eğer bu evlilik sahteyse babaannem bunları suçüstü yakalar. Babam kapının önüne koyar, ben de kurtulmuş olurum. Yürü be babaanne.
Ay! Aa! Niye bağırıyorsun kızım?
Arkandayız babaannem, o yüzden değil mi abla?
Ha tabii arkandayız babaanne. Onların ipliklerini pazara çıkar babaanne.
Kim tutar seni babaannem?
He. Aa.
Şakşuka mı?
<laughs>
Demir şunlar da hazır. Hadi götürüver.
Demir orada kalsın. Ben onunla konuşacağım, işim var.
Anneciğim ben pazara gideceğim ama.
Evladım dükkandan gidersin. Eline mi yapışır?
Peki anne. Peki.
Anneciğim.
Gel annem gel gel gel.
Bunlar yine bir işler çeviriyorlar.
Aa, o nereden çıktı yine babaanne?
E kızın babası durmadan kalp krizi geçiriyor. Tövbe haşa, makine mi bu adam canım? Ölemedi bir türlü.
Gerçi doğru söylüyorsun ya. İnsan babası kalp krizi geçirdiğinde gidip mantıcıda mantı mı açar? Neymiş efendim? Kafası dağılacakmış hanımefendinin.
Bu kadar da yalan söylenir mi ya? İnsan ailesi hakkında yalan söyleyebilir mi? Aman bunlardan da her şey beklenir ya. Allah'ım sen bunları bize sınav olsun diye mi yolladın ya Rabbim?
Demir, sen şimdi şu anahtarı al, çatıya çık. Bunların evlilik cüzdanlarını bul. Bir bakalım bunların evliliği sahte mi değil mi?
Ya çıkayım çıkmasına da herif yukarıda. İnsin çıkarım ne olacak ya?
Heh.
Yani.
Celal amca, ya benim biraz başım ağrıyor da eczaneye gidip gelsem olur mu?
Geçmiş olsun. Git tabii kızım git. Gerisini ben hallederim. Zaten bir şey de bırakmamışsın bana.
Alo? Ayşen Yılmaz'ın telefonu. Derhal iletiyorum. Ayşen! Telefonun çalıyor da. Biri arıyor herhalde.
Alo efendim Hakan. Ne diyorsun ya?
Demir koş, yukarısı boşaldı. Ver oğlum onu da bana.
Ya bırak bu hastayım ayaklarını Allah aşkına. Ben nereden bulacağım şimdi defilede mankenlik yapacak adamı? Ne dediğinin farkında mısın sen? Ya konuşma oradan vık vık vık. Allah Allah. Sinirim bozdun. Kapat Hakan. Sana güvenen de kabahat. Kapat. Cezası.
Affedersin. İstemeden kulak misafiri oldum da. Sanırım bu bitirme projesi gibi bir şey.
Evet.
Ve senin de tasarımlarını taşıyacak bir mankene ihtiyacın var. Doğru muyum? İstersen ben mankenin olabilirim. Hemen hayır deme. Önceki hayatımda birçok yardım defilesi için mankenlik yapmışlığım var. Çok para topladı bu beden.
Cansız mankeni alıp giydiririm. Podyumda böyle yanımda yürütürüm. Ama yine de senden yardım almam ben.
Yani bir inat uğruna koca seneni yakacaksın. Yapma.
Bir senemi de yakarım. Diktiğim o kıyafetleri de yakarım. Ama senden asla yardım istemem. Anlıyorsun beni değil mi? Ha?
Kocacığım, seninle birazcık konuşabilir miyiz?
Tabii hayatım, konuşalım.
Ama burada olmaz. Yukarıda konuşalım.
Ay, evladım siz gelin burada rahat rahat konuşun. Biz çıkarız yukarı. Gel, gel evladım.
Aa yok Saadet anneciğim. Olur mu öyle şey? Siz rahatsız olmayın. Biz yukarıda konuşuruz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ne münasebet. Siz rahatınızı hiç bozmayın. Biz yukarı çıkarız. Gel hayatım.
Ara Süheyla, ara Demir'i ara.
Babaanne ararsam duyarlar sesini. Dur mesaj atayım Demir'e.
Hani acaba ne ayaksınız ha? Acaba ne ayaksınız?
Saklan hemen.
Lan nereye saklan?
Evet. Ne var? Niye çağırdın beni?
Ayşen'le aşağıda ne konuşuyordunuz Ateş?
Hayda. Ya ne konuşacağım Ayşen'le? Telefonunu verdim. Mutfakta şarja takmış. O kadar.
Ateş bak tam düğünü hallettik derken başka iş çıkarma başımıza ne olur.
Yasemin bazen beni gerçekten çok yoruyorsun. Ya bir sakin olur musun artık? Düğün mevzusunu kapattık. Bitti. Babanın kalp krizi geçirdiğine inandılar. Sen de inan artık ne olur ya. Bir sakin ol, tamam, panik yapma. Bak bu zamana kadar evliliğimizin sahte olduğunu anladılar mı?
Ulan harbiden evli değilmiş bunlar ha. Sahtekarlar.
Anlamadılar. Artık bir sal kendini de beni de ne olur. Bak böyle yaparsan erken ölürsün.
Salamıyorum Ateş. Salamıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sana güvenmiyorum.
Heh, işte en büyük hatayı da tam olarak burada yapıyorsun zaten.
Allah Allah.
Ya bir şey olmaz, merak etme.
Ya hep bir şey olmaz diye diye geldi zaten bütün bunlar başımıza.
Peki başka bir şey yoksa gidebilir miyim artık?
Yürü git.
Başımıza yıkılacak bir gün bu ev.
Taş düşsün Ateş.
Ya gerçek aşksan?